Bugün Fenerbahçe ile Galatasaray'ın maçı var. Maç başlıyordu. Galatasaray'da Beşiktaş. Hakem kartlarını hazırlıyordu. Şimdi şimdi başlıyor. Ağır şimdi çok fena gidiyorlardı. Şimdiden bir de faul yapabilirlerdi. Adeta top gitti. Faul yapmıştı zaten, çok belli. Galatasaray şimdiden faul yaptı. Birazdan penaltı. Her şey Arthur. Galatasaray'ın takımı bakmak bile istemiyordu. Kaleci dikkatli bakıyordu. Gol yiyecekti dediyken kafa vurdu ve bayağı uçtu. <laughs> Ya of. Top gidiyordu. Ne çekti? Maç gene. Uy, çok güzel soktu. Beşiktaş yukarıya bak. Yanlış gol. Beşiktaş ilk golü yedi. Beşiktaş bir ay sıfır, Galatasaray bir. İlk golü yedi. Berabere bile kalabilir. Ben de bilmiyorum. Top koyuluyor. Hakem kız aldı. Kız hakem. Herkes yerlerine geçiyordu. Kırmızı kart yaptı. Hakan Çalhanoğlu bildiğin ona bir kırmızı sarı kart çektirmişti.
Maç tam on dakika sürecek. beş dakikası bitti. Hakan çok fena vuracak diyordu. Herkes kaçırdı. Galatasaray bir bir berabere. Çok güzel kapatacaktı. Kafadan bile kaçırdı yani. Maçın ilk dakikaları bile kötü geçerdi. El yapacaktı az kalsa. Mükemmel bir kafa. Oo, kafasıyla tuttu. Kaleci tutmasına gerek kalmadı. Ne oluyor ya? Doğru düzgün maç yaptıramıyorum ki şunlara. Ne? Kafadan. Belki girer diyordu. Fatma Nur. Kaleciye doğru pas vermişti. Herkes katlandı. Atamadı topu. Çok garip bir atıştı. Beşiktaş vurdu kafadan. Aa, vallahi. Galatasaray'ın ayağına kadar gelmişti. Aa, ben de. Kırmızı kart. İki defa bir sarı kart çevirdi.
Oyuncu çıkmıştı ve penaltı. Çok yüksek bunun kaçırma oranı. Gol! Vah! Galatasaray bir iki yeniyordu. Beşiktaşlılar şu anda bana bildiğiniz küfür ediyor. Herkes yerlerine geçiyordu. Koşuyor. Beşiktaş Galatasaray'da koşuyordu. Geldi. Çok güzel bir gol derken o bir dakika. Mükemmel bir gol beklenecekti. Gol geliyordu. Çok uzaktan. Gol! Çok uzaktan bir gol. Sevinmeler yapılacak. Oo. Çok bir beşlik yaptı. Maç son dokuz dakikası. Sevinir. Beşiktaş üç iki. Ay üç iki. Kaleci vurdu. Top çekti yukarıya doğru. Mükemmel bir kafa. Gol! üç üç. Dakika bitti. Sonra Galatasaray, Galatasaray'la Beşiktaş berabere kaldı.
Büyük bir maçta ama barışlıydı biraz da. Videonun ana kısmını geçiyorum. Şimdi videoda Beşiktaşlılar bana kaybetse, Galatasaray kazanırsa bana Beşiktaşlılar beni öldürür. Beşiktaş kazansa Galatasaray kaybetse bu sefer de Galatasaray ki olacak. Ondan dolayı beraber yapmak en iyisiydi. Ve sevinmeler gene maç berabereydi. Her herkes seviniyordu gene de. Ah, de Beşiktaş bildiğiniz. Galatasaray ne yapıyordu acaba? Bilir. Adı. Ve bu tur bitti. Herkese görüşürüz.